Selam herkese. Mutfak dışında bir konuyla tekrar beraberiz. Konumuz sağlıklı beslenmenin dışında sağlıklı bir vücuda ya da zihne, mantal düşünceye sahip olmak için spor yapmamız gerektiği konusu. Yani ne kadar iyi beslenirsek beslenelim, eğer gün içerisinde işten vakit bulup yürüyüş, spor, yani hangi dalı olursa olsun açık havada özellikle koşmadıkça, yürümedikçe, yüzmedikçe ya da bisiklete binmedikçe aslında kendimizi çok iyi hissetmiyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili bir video çekmek istedim. Ben uzun süreler yürüyüşle kendimi avuttum diyeyim. Şimdi yeni yeni koşmaya başladım. Koşmaya başlarken neler yaptım? Tabii ki bir profesyonel koşucu ya da sporcu değilim ama kendi deneyimlerimi paylaşmak istedim. Belki sizlere de bir motivasyon olur. Öncelikle bir ayakkabı edindim kendime. Bu ayakkabıyı anlatayım isterseniz. Çok memnun olduğum bir ayakkabı. Dolayısıyla birçok ayakkabı almışızdır, spor ayakkabı. Yürüyüşlerimizde, koşularımızda kullanmışızdır. Fakat bu çok iyi bir ayakkabı geldi bana. Çok rahat ettim. Koşarken hiç zorlanmadım. Önce ayakkabıyı anlatayım isterseniz. Şöyle Under Armour isminde bir koşu ayakkabısı edindim kendime. Şöyle içi, arkası şu vaziyette. Bir de şu iç tarafını göstereyim. Şu da tabanı. Şimdi bir kampanya vardı. Normalde çok pahalı ayakkabılar bunlar. Bir kampanyadan 200 TL civarında bu ayakkabıyı edindim. İnanılmaz iyi bir ayakkabı. Çok rahat ettim. Yani koşarken özellikle ayakkabıyı düşündüm. Yere basışlarımda ve performans açısından beni nasıl olumlu ya da olumsuz etkilediği konusunda üzerine bayağı bir düşündüm. Genel kanaatim olumlu yönde. Koşudan sonra ya da yürüyüşten sonra herhangi bir eklem ağrısı, kas ağrısı ya da herhangi bir tarak kemiklerinde vesaire bir yerlerde ağrı hissetmedim. Dolayısıyla şunu düşündürdü bana. Yere bastığımız her adımda iyi bir süspansiyon ya da o darbeyi iyi emdiğini düşündürdü bana. Dolayısıyla koşu motivasyonumu arttırdı. Daha fazla koşmak istiyorum. Ama tabii bunu bir plan doğrultusunda yapıyorum. Öncelikle 2 kilometre ile başladım. Dali de oradan katılımcı oluyor herhalde. 2 kilometre ile başladım. Yavaş yavaş bunu arttırmaya yönelik planlarım var. 2 kilometre yürüyorum, 2 kilometre koşuyorum. Hedefim 10K koşmak, yani 10.000 metre, yani 10 kilometre koşmak. Ama şimdilik ben 2 kilometreyi bitirdim. Şimdi 3'e çıktım. 3 yürüyorum. 3 kilometre koşuyorum.
Önceleri koşmak fikri bana çok zor geliyordu. Yapamaz diye düşünüyordum. Yani yapamayacağımı düşünüyordum. Ama bunun ne kadar kolay olduğunu gördüm. Yani biraz zihinsel olarak buna hazırlanmanız gerekiyor. Eğer hazırsanız koşuyorsunuz. Koşu gerçekten zannettiğim kadar sıkıcı bir şey değilmiş. Koşarken sadece datalarını tutuyorum. Kilometre, kaç dakikada koştum, nabız vesaire gibi şeyleri bir uygulama vasıtasıyla Endomondo isminde bir uygulamayı kullanıyorum. O uygulamayı da her gün nota geçiriyorum Excel'de. Ne kadar koştum, saat kaçta koşuya başladım, işte kaç kilometre ve kaç dakikada hidrasyon vesaire gibi dataları sürekli not alıyorum ve o notlara her gün baktıkça beni daha çok motive ediyor. Dolayısıyla koşuya yeni başlayacaklar, benim gibi amatör, bilgi sahibi olmayan insanlara önerim, bolca kaynak var internette doğru koşmanın yöntemleriyle ilgili ama herkesin kendi doğruları bence kendisine geçerli. Dolayısıyla bu konuda uzman olmadığım için de şöyle koşun, böyle koşun deme şeyini kendimde görmüyorum. Yetkisini ya da bu anlamda bilgili olmadığım için size herhangi bir öneride bulunamam. Ama hani memnun olduğum bir ayakkabı vardı ve onu sizinle paylaşmak istedim. Artı bununla ilgili de daha motivasyonumu artıran şeyler de internet dışında dergileri okumak oldu. Size tavsiye edebileceğim iki dergi var. Hatta bir dergi hatta. Runners isimli bir dergi var arkadaşlar. Şöyle. Bu derginin içinde çok iyi içerikler var. Yani edinebileceğiniz enteresan dergilerden bir tanesi. Keyifle son sayfasına kadar okuyabileceğiniz bir dergi. Bu Ekim sayısına ait bir dergi. Ekim sayısında sonbahar ayakkabı rehberi, daha hızlı koş vesaire gibi içerikler içeriyor. Bir de beslenme ile ilgili. Bu biraz daha benim ilgi alanıma giriyor. İşte gluten diyeti gibi yemek konularına da değinmiş. İçinde çok harika tarifler var. Almanızı tavsiye ederim. Fiyatı sayı 10. Fiyatı 10 TL Türk lirası. Bu dergide motivasyonumu arttıran diğer sebeplerden bir tanesi oldu. Bir de şöyle gene Cyclist isimli bir dergi var. Bu dergiyi de edinebilirsiniz. Eğer bisiklet sporuyla ilgileniyorsanız ya da triatlonla vesaireyle ilgileniyorsanız. Bu arada Asla Durma, Fatih Topçu'yu takip edin. Ben ondan çok ilham alıyorum. Keyifli videolarını izliyorum. Ve biraz da aslında beni koşmaya iten kişilerden bir tanesidir. Yukarıda şurada öneriler kısmında Kanalını paylaşacağım. Onu da takip ederseniz çok daha iyi olur. Kendisi 2 senedir bu sporla uğraşıyor galiba. Triatlon sporuyla en son birincilik ödülü de aldı Kuşadası'nda. Süper bir insan, enerjisi yüksek, pozitif bir arkadaş. Onu da tavsiye ederim. Bu dergide de çok güzel içerikler var yine. Türkiye Profesyonel Bisiklet Tarihinin geçmişine pedal sürüyoruz. 1950 yıllarda Muhafız Gücü Bisiklet Takımı'nın kurucusu Kudret Er, şimdi 86 yaşında bisiklet sporcusu. Yani şurada bir abimiz var. 86 yaşında. Hala kendisi bisiklete biniyor. Harika bir haber değeri olmuş. İçerik açısından son derece süper konular var. Bu dergiyi de almanızı tavsiye ederim. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 9,5 TL. Bu da Ekim sayısı. Yeni sezonda bisikletimde neler değişecek diye böyle bir başlık atmışlar. Yani şu iki dergiyi özellikle spor yapan, yürüyüş, koşu, egzersiz yapan arkadaşlara tavsiye ederim. Harika içerikler var. Evet, dediğim gibi sadece beslenmek yetmiyor. Hareket etmek de gerekiyor. Koşmak, yüzmek, bisiklete binmek. Yani yaşadığınız yerde doğa şartları neye izin veriyorsa bunu bolca yapın arkadaşlar. Hepimiz çalışıyoruz. Ya iş sonrası ya iş öncesi bir şekilde sporu hayatımıza sokuyoruz. Onun için üşenmeyin. Koşun, yürüyün, ne bileyim bisiklete binin. Hatta yakın yerlere bisikletle gidin. İşiniz müsaitse işinize bisikletle gidin gibi tavsiyelerde bulunmak haddim değil ama eğer hani bu konuda sizi heveslendirebiliyorsam ne mutlu bana. Takipçiler arasından bisiklet sporuyla ilgilenenler var. Yüzmeyi yapamayıp ama bisiklet ve koşu konusunda gayet iyi olan arkadaşlar var. Onlarla yazışıyoruz ara sıra, beslenme konusunda olumlu yorumlarını alıyorum kendilerinin. Bir de mutfak dışında video çekmemi isteyen arkadaşlar olmuştu. Bu da mutfak dışında bir konuyla ilgili size bir bilgi olmuş olsun. Eğer bununla ilgili sadece benim deneyimlerimi merak ediyorsanız yorum bölümüne yorumunuzu bırakın. Asla bir profesyonel bilgi olmayacaktır. Sadece kendi deneyimlerim olacaktır ama memnuniyetle sizle paylaşırım.
Önerim size bu triatlon sporunu, koşu sporunu takip eden arkadaşlar var. Bu işi çok iyi yapan arkadaşlar var. Sosyal medyada, Instagram'da, YouTube'da ve diğer bütün mecralarda bütün deneyimlerini paylaşıyorlar. Onları takip ederseniz sizlere daha iyi yol gösterecektir. Ben nacizane koşuya başladım. İşte spor ayakkabı edindim. Biraz dergi alışkanlığımı zenginleştirip spor dergileri ilave etmeye başladım. Belki sizin için de bir motivasyon olur. Bu videoyu beğendiyseniz, bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. Ben de oradan anlarım. Bu tarz mutfak dışında videolarında istendiği konusunda sizle deneyimlerimi hem paylaşırım hem sohbet ederiz. Hem hep beraberce bir noktaya varırız. Asla ben bu konuda bir uzman değilim. Uzman görüşü olan arkadaşlar ya da daha bilgili olduğunu düşünen arkadaşlar varsa yönlendirici olup kanalı büyütmek adına, yani daha doğrusu kanalı büyütmekten kastım izleyicilerimiz, yani 600 kişiyi geçti takipçi sayısı. Eğer bilgilenmelerini düşündüğünüz konular varsa lütfen yardımcı olun ve yorum olarak aşağıya bırakın. Kanalımın takipçilerine teşekkür ederim. Gayet katkı sağlıyorlar bütün videolara. Bu videoyu ilk defa izleyenlere de abone olmalarını tavsiye ederim. Sonuçta hepimizin sohbet ettiği, konuştuğu bir platform. Hepimizin kanalı. Katkı sağlarsanız memnun olurum. Açıklamalar kısmında sosyal medya hesapları var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.